Paura burada kill vermezse yaratmaz çünkü çok fazla yetenek de görüyorum short önünde.
Short 1.
Bedronluyor.
Aslan short'a flash'ım var.
Bedron geliyor. Baylamışlar beyler.
Bekle
Oynamadı. Tekledi beni, oynar. Oynamadı.
Beyler, Berkası tek başına.
Oynamadı.
At.
Videoda Muj'un ses tonu, Muj'un infoları hep böyle şey değil mi? Pepega gibi böyle heyecanlı. Her infoyu heyecanlı veriyor.
2 short, 2 short.
Aslan bir şey yapma, Aslan bir şey yapma.
Tepik atacağım.
Pik alacağım.
Gel gel açılalım gel.
Aslan sonunda galiba, Aslan sonunda galiba. Vurun oğlum, nice. Ölme, sal. Short.
Aslan short gelsene.
Aslan side'e koş, Aslan side'e koş. Geçiyor.
Power Aslan'ı oynatıyor bildiğin ya.
Geçemez, geçemez.
Evet.
Mol attım. Aslan önünde flash'ım var.
Şu an geçemez, Attı.
Sus sus sus.
Bu teksin.
Girmedi girmedi girmedi.
Şu an giren yok. Mid'e dikkat beyler. Mid gap.
Tamam.
Kitimi alsana.
Bir de aldım. Aldım midi.
Marshall Şerif bu arada bay olmayabilir.
15.
Yanına geldim.
Kapıda kalsana. Kal orada kal. Kal orada.
Aslan of course.
Orada ikisi de orada.
Aslan fucking Maşallah.
Eko Cobra
Aslan acımam.
Kadar acımam.
Elinde iki tane şok oku var. İyi bir şok oku kullanımı. Kivi'nin üstüne doğru ikincisi 25 canını bıraktı Kivi'nin ve iki takımda da can tazeleyecek herhangi bir ajan söz konusu değil.
Gel.
Aslan teksin.
Ulti basacak Hüseyin bastı.
Kıramam kıramam.
Yetişemezsin. Sen.
Tamam çıkalım.
Aslan main smoke at. Aslan main smoke at.
Atıyorum.
Kuti cross koy. Bas bas sokmayız.
Öldü bir.
Flash atacağım çıkacağım beyler.
Çıkamazlar.
Attım flash'ı.
Çıkmış 2 2.
Ok attım çık beraber.
Main'e bakıyor. Main çıkamaz. Öldü main. Lane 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 main.
Tight öldü.
Tamam Main sakin sakin.
Main main main.
Geri koşuyor.
Sola bakıyorum.
Main sağ kaçıyor. Main sağ kaçıyor.
Aslan sende oğlum.
Aslan sende oğlum. Tek.
Beyler. Bravo beyler. Şansları yok.
Muhakkak tabii ki site'ler değiştiğinde futbolistin daha farklı oyunlarını göreceğiz. Belki de aradaki round farkı kapanacak. Ama bazı şeyler için çok geç olmadan artık round kazanmaları lazım. Yine bir A oyunu gelecek gibi gözüküyor.
Size ok attım.
Jet. Yaktı beni. Smoke attım.
Tam geliyorlar bu arada. Ulti gelecek.
Helal olsun. Oğlum hepsini yakaladım. Aslan flash'ım var yavrum.
Koşuyorum.
Geliyorum.
Koşuyorum.
Yavrum.
Kıramam
Kaçmayın kıracağım.
Aslan
çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz.
Aslan flash'ım var.
Melih yat, bakıyorum kontağına.
Tamam,
Aslan.
Aslan flash atıyorum oğlum.
Aslan uyudu bayıldı amına koyayım. <laughs> Aslan bir tepki ver ya. Aslan.
Geldi yakın.
Bir tane daha.
Helal lan.
İki daha.
Ya Aslan fucking maça da kontamla oyna. Kontamla oyna.
Ok attım geliyor.
Ya evet timing için bekliyor da ne bileyim bir bekle der. Bekleyin ben söyleyeceğim der. <laughs> Bayıldı amına koyayım orada.
O da.
Serhat oynuyorum.
120.
Döndü sen bıçakla döndü.
12-8 kaldı bir round. Futbolistin 4 round üst üste kazanması lazım eğer uzatmaya götürmek istiyorlarsa.
Hepsini 3 vurarak veriyor kral.
Tam normal A main'i alıyormuş gibi Aslan Yıldız at.
Aynen öyle.
Mid short'a smoke aç diyeceğim sana, bekleyin. Mid'e de ortaya at. Ha tam okey, sorun yok.
Dok atıyorum. Atıyorum, hazır mısın?
At.
At.
Attım.
Yürüyün. Aslan yaklaş bize.
Short attım ben de.
Drone atıyor buraya.
Short yok.
Operatör açılabilir. Aç Hasan Suma, açma.
Beyler bir de drone'um var, oynatırım size.
Kapıyı kapattı.
Kapıyı kapattılar. Kapıyı kırın, frizleyeceksiniz. Kapıyı kırın, frizleyeceksiniz, tamam mı? Bir anda koşmaya başlayacaksınız. Herkes yaklaşsın.
Nereye?
Aya mı?
B'ye B'ye. Aslan CT smoke açacak, bir anda koşacaksınız.
Side adam Odin. Aslan smoke'da var mı City'ye?
Attım. İki tane attım açtım.
City'ye flash attım.
CT tarıyor.
CT molotof attım.
Sight'a flash koydum.
Sayda beyler, sayda.
Sight'a sağdan oynadım, gel bende gel.
Ben kaldım markette beyler. Markette kaldım.
Site boş galiba. Kur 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 Serhat kur.
Boş boş retake.
Astra ultileri var.
Retake'teler.
Aslan vur. Aslan vurmaya oyna.
Bir
Ah lan
Ok isteyin.
tane daha kanka.
şuna bak be.
Line'dan ok isteyin bana.
Side kal, side kal, sorun yok, side kal.
Default'tayım.
Babanın
Ben arkaya.
Gel, iki dragon gel, iki dragon gel.
Oynuyor, hızlı oynuyor.
Line'a drone çıkar. Line geldi AWP.
İyiyiz, böyle bir şey yapamazlar.
Line öldü bir.
Ay.
2 2 ikisi orada.
Kuti sağlı yat.
Uf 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 uf.
Mr. Fallen'de ulti var. Bu biraz Futbolist için avantaj. BBL şimdi A'ya gitmeye çalışacak ve sürekli halde BBL'in gittiği site A.
At.
Attım bir tane. Backside atmıyorum.
Çok dikkat.
Çok darta dikkat.
Bombayı at yere, bombayı yere at. Bombayı yere at, ben kuracağım.
Abi şu oklar.
2 CT.
Ben deneyeceğim ya.
Arka dikkat.
Allah'ım şu oklar.
Geliyor sana.
2 CT.
Kuti. City attım bir tane.
Öldü 2.
Heaven öldü.
Bir daha öldü.
Nice oğlum.
Kuti arkaya gideceğim.
CT'ye bakıyorum.
Sarsma tutuyorum.
Side side side. Çözmüyor hala.
7 mermi.
Nice.
BBL tekrar A'yı kullanacak <laughs> zannediyorum hücumda.
Bu eko çaldığımız el.
Hazırım ben.
Hazırım ben de.
Attım smoke'ları.
Flash
At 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 at.
Açtım.
koyuyorum bekle. Attım flash'ı.
At at. Sağ sol boş.
Soldan zıplar.
Abi tek ya.
Kanka şu stun'ını mıtanını şuraya yapsana Hüso her şeyini.
Neyse bak buraya buraya geliyor.
Ya. Bırakmadılar, bırakmadılar. Rahat bırakmadılar.
Ferit.
Heh efendim.
Ferit DM geliyor mu Ferit?
Diyen mi?
Ha.
He. Gelir misin lan çobanuk?
Diyen mi?
Abi bana ekip yayın açsana kanka. Bekir.
Siz girin bir tane ikinciye geleyim ya.
Vay kral.
Tamam.
Ben bir tane de sınırım diyor.
Evet bir tık.
Yeni mi uyandın?
Başlatıyorum ya.
Nereden anladın?
Kardeşim benim. Evet abi.
Video izliyoruz
Öldü öldü. Öldü
Nice oğlum.
ya.
o.
Güzel.
İzleyelim video.
Hüso Heaven'a bir şey isteyeceğim.
Noppers.
Flash isteyeceğim. Pozisyon alabiliyor musun Heaven için?
Hazır.
DM hayır.
At kanka Heaven'a at, Heaven'a at.
Arka gelir mi ki?
Attım.
Heaven önünde sarsarım. Sarsamıyorum.
Atladım bak, benim baskımı yiyecekler.
Pik atmıyorum, pik atmıyorum.
Bayağı iyi adam.
Bak 2 2 2 2. O da.
O da öldü.
Backside, backside, backside.
1'e 2, 1'e 1, 1'e 2.
Default'ta.
1'e 1, 1'e 2.
Nice!
İyi toparlıyor BBL. Kontrolü elinde tutan taraf, istediği oyunu oynayan taraf BBL gibi.
Bana flash dash olabilir.
Ağzına yıldız geldi, ağzına ok geldi.
C flash peek.
C'ye döndüm ben.
C görmüyorum.
Kuti iyisin değil mi?
Kuti tek
Saldım seni.
Evet, iyiyim, iyiyim.
Smoke atsana garaja.
Hüseyin atsana.
Yok, smoke'um yok.
Flash'ı atıyorum. Muj attım, muj attım.
Beyler dronları yok. Dronları yok.
2 double door, double door 2, double door 2. B'yi droneladım. B girdi, 2 A-Link, 2 A-Link.
Dronları yok.
3B, 3B. B side, B side.
Vuracağım, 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 vuracağım. Bir window olabilir, window olabilir biri.
Muş, flash
Yatıyorum.
O da burada, o da burada, o da burada.
Side içi or what?
Helal beyler.
Muş diyorum sana.
Let's go lan.
Let's go lan.
Özellikle uzatmalarda çok önemli bir mücadele ortaya koymuşlardı. Yine uzatmalarda hayatta kalabilme fonksiyonu var BBL'in.
Aa, Drone, beni işaretledi.
Drone görmedim.
Ben mid açılmak istiyorum ya.
Drone'la girer.
C yakın yakın.
Bir dakika sus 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 sus.
Bir saat.
C döndüler, C döndüler.
Flash attım. Aslan flash attım.
Bakıyorum bakıyorum.
3 3 3 3.
Öldü bir.
Sarsım.
Yusuf ok.
Kuti baba.
Geldim 300.
Öldü bir.
Nice oğlum.
Sakin körüm.
Açayım molotof açtım, molotof açtım, sorun yok, molotof açtım.
Flash attım ben de. Giremez, giremez.
Sakin, sakin.
Kutinin kontağındayım.
Yusuf bakamıyorum sağa.
Drone'ladım, sakin.
Sağa bakamıyorum.
Piklemiyorum.
Drone'um var, sakin ol, drone'um var.
Ben de sakin, sakin. At drone'u pick atayım ben. Operatöre çok sıkıştım ben. Double door dikkat.
Sana gelirler.
Alarm botum var, ben yatıyorum.
Tabi tabi sıkıştı, çıkarmayın onu, koy cross'unu.
Patlatıyorum onu.
Patlat.
Vur onu, vur. Kuti vur
Vurdum onu, vurdum. Öldü.
Nice.
Uzun sağ.
Kuti 1, 2, 3.
Muj bir iki alıyor. Operatörle oynadığını biliyorlar. Muj'dan agresif bir oyun gelebileceğini biliyor futbolist.
Muj jeti.
Böyle bence shower'a şey at. Normal smoke at.
A short sağda biri. Geldi yakın. Drone geliyor.
Atıyor.
Drone'u sen.
Aslan uzuna cross'um. Hukkayı öldürtme beni bak.
Kırdım.
Bak kuru.
Nasıl?
Shower var.
Short 2, short 2, short 2.
Shower var.
Yakın solda biri.
Bir tane daha.
Sol sağ.
35 vurdum. Nice, 35 vurdum.
Açılıyorum.
Short görmüyor.
Çok iyisiniz.
Short 1, short 1, race.
Buna da atıyorum. Yusuf shower dikkat.
Muj yanındayım. Muj gel gel.
Shower dikkat.
2, 2 shower, 2 shower, 1 short.
Ya s**.
2 shower.
Bomba düştü.
İki shower. Bomba short.
Geldim.
Hasan ultiyi yedi, gelemiyor şu an. Lamba sol.
Lamba side.
Ya sek.
Aslan birisi shower'da.
Double pick atarlar. Hasan, Hasan double pick geliyor.
Lamba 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 da pikleyecek. Pikledi lamba gördün.
İkisi de orada.
BBL adına sanki tamam ya da devam roundlarından bir tanesi olacak gibi bu force. Çünkü bunu kaybederlerse futbolist direkt onu görüyor.
Maşadov ya.
Evet.
Eko ile birlikte.
Evet.
O yüzden kritik bir force. BBL dediğim gibi turnuva içerisinde bu tarz force'ları sıklıkla yaptı.
Long ok attı. Oku kırdım.
Drone'u.
Kırdı.
O da benim şeyi kırdı. Pistolü vardı bu arada, Ghost oynuyordu.
Lamba bir jump atıyor lambadan.
Aa ben gösterdim bu arada.
Lamba jump atıyor.
Öyle attı. Shower'ı tutmaya çalışıyor.
Sova ve Sky B'de.
Bekle. Bu çok belli şu anda mesela şey yaptığımız.
O burada. Smoke'unu açtı.
Ha, buraya sokmayacaklar bizi.
One way ya o. Ayak görüyor bak şuradan.
Bana da öyle geliyor da. Shower'ı bana salsanıza.
Tamam. Melih sağ sol smoke.
Beyler shower'a koşmanızı isteyeceğim. Sağ sol smoke yapacağım.
Onu. Tamam.
Lambayı alın.
Girdim lan.
Yürüyor bizimkiler. Nice oğlum. Shower vardı.
Shower'da.
Shower vardı.
Shower'da.
Dinkli.
Koş üstüne koş koş.
Yapmayacağım ben. 2.
İki shower lan, iki shower, iki shower. Bir tane daha öldü.
Bir tane daha vurun onu. Nice. Bekle orb alıyorum bekle.
4 v 2. 4 v 2.
Heaven'a bakıyorum.
Arkaya baksana Yusuf, arkaya bak.
Benim şeyde.
Arka bende.
Arkaya smoke at. Tamam atmıyorum arkaya smoke.
Arka bende.
Heaven Raze.
Kurt 2 2 2 kurt da geldi.
Kuti tarzı uçuş.
Kuti tarzı uçuş.
Heaven öldü.
Nice.
4 v 1.
Beraber.
City çıktı. Yanlış görmesem Smoke'un içinde.
Smoke'da çıktı galiba. Flash
Atma molly'yi. Melih atma molly'yi.
Atmayacağım atmayacağım.
Nice oğlum,
Ya
Çok iyi round.
nice.
beyler.
Çok iyi round.
Side'e yürüyorsunuz.
Kanka Shower da hala moş.
Tamam. Shower'ı vurmaya oynayacaksınız.
Evet Kuti de.
Kanka bomba.
Bozdum bir dakika.
Hazırım.
Shower'ı vurmaya oynayacaksınız beyler.
Backside'a nade atacağım.
Go. Yusuf senleyim geliyorum.
Attım. Aslan verdim.
Backtra'sı var Shower'da.
Ama bu çocuğa neler yaptılar burada.
Şimdi de çıktı.
2 shower.
Ay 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 man. Lamba 1.
Geri çıktılar, geri çıktılar.
Her şey geldi üstüne çocuğun.
Oğlum ölüyorum kanka, bu ne koyayım.
Deneyeceğim kanka. Backside 3 CT gibi denedik.
Duvardan vurdu kanka.
NT kanka.
NT. NT try.
Split haritasına geçiyoruz. Hücumda BBL olacak, savunmada futbolist erkenden karşılaşabilirler.
Video güzel, spikerden sonra takımın girmesi olayı falan da güzel ama takımı hiç tanımayanlar için kimin konuştuğunu anlayamıyorlar. İsim yazsa veya altyazı olsa videoda daha güzel olabilir benim fikrim. Ya altyazı olayı olsaydı eğer bir hafta daha gecikecekti video. Ki abi hadi artık çıkartın çıkartın baskıları vardı. <laughs> O yüzden hemen çıkartmak istedik. O yüzden altyazı olayına girişmedik. Ama Nick olayında haklısın. Nick olayının feedback'ini ben vereceğim. Bundan sonrakilerde konuşanın nick'i de yazacak.
İki takıma tekrar
Yok, resim foto var da fotonun altında nick de yazsa diyor.
başarılar bu güzel seride.
Orp alıyor burada. Best atabilir miyim?
Yani mesela Melih var burada ama Paura yazsa altında diyor. Bilmeyenler için.
Yusuf benim en kal. Smoke'tan yürüsenize flash atsın Serhat.
Kırdım alan botunu.
Gel be bana.
Takımı tanımayan da izlemesin aga. Niye izlemesin abi? Takımı tanımayan da izlesin. Artı bir taraftar.
Hazırsın mı?
Hazır mısınız? Aslan'a bas City'ye.
Niye bu kadar kapalıyız amına koyayım?
Yakına attım, bir açtım. City'de geldi, gelecek şimdi. Gelmedi, geliyor.
Bol atmış. BM'ine bol atmış.
Çekme atmadı. Attım deşi.
Çekiyor beni.
Tamam ben de burayı.
Raptor, Raptor, Raptor. Side dikkat, side dikkat, backside dikkat.
Tanısın abi.
Backside, backside, Sage.
Backside'da.
Nice.
Öldü o.
Nice.
O kadar, bu kadar oğlum.
Heal var mı yok değil mi?
Düştüm.
4 v 4 beyler.
Kapalı kuracağım.
Ben burada ölebilirim.
Kuramıyorum.
Evet, bir şey olmaz. Aslan soluna bakabilirsin.
Aynen öyle, aynen öyle, kebap
Arka bir.
Yedim.
savunması. Asıl onlar izlesin.
City.
Sakin.
Demeyin
Hüseyin gel benimle,
Çıkamaz.
Beyler sakin olun.
Hüseyin gel benimle.
Ne yapacağınızı şey konuşun.
Sakin Hüseyin.
Main öldü sakin.
Nice.
Demeyin.
Bir main daha. Heaven öldü.
Nice aslan.
Demeyin. Demeyin oynar.
Jet'e bakıyorum.
Emine flash yapacağım, göstermeyin.
Demeyin oynuyor beyler.
Nice
Helal demeyin lan.
Gösterme.
At flash'e.
Bekleme. Aslan abi gel beraber.
Main çıktı.
Aç. Nice! Bu kadar beyler. Aslan fucking Maşadov diyorum sana ya.
Yalnız burayı beklemeye devam ediyor BBL. Buradan hamle yapmaya çalıştı gibi. Mümkün olmadı bu. Operatör Kushner'da A-Site'da başka hiçbir oyuncu yok.
İletişim gelişmeli mi, ideal mi abi? Gelişmeli. Hala bazı yerlerde, hatta çoğu yerde kaos yaşıyoruz. Kaos oluyor. Yani bu iletişim de aslında temiz bir iletişim değil. Daha da temiz hale getirmemiz lazım bu iletişimi de.
Yok.
Yok kal kal sen orada muş. Sal ya orayı.
Sağda Pova.
Sakin sakin. Şu an ölmeyin win. Şu an ölmeyin win. Geldi baba burada.
Sorun yok.
Heaven'a cross koyacağım.
Nerede Pova?
Heaven'da.
Hoş geldin Sezgin abi.
Burada. Pick atmıyorum ona. Gel Yusuf.
O ne oğlum?
Kanka birleşebilir miyiz?
Heaven'da.
Tamam.
Geliyorum ben de.
Side atlar dikkat.
Pick atacağım ona. Tamam Heaven'a 53 vurdum.
Heaven, Heaven, Heaven.
Beraber girsenize sayda. Beraber girin sayda.
Lan Heaven.
Pick atıyor. Nice! Beraber.
Bana ver bombayı. At bombayı yere. Kapalı geçti.
Hay çıkmasın kanka, dikkat edin.
Sağa bak sadece.
Ulti atacakmış direkt Yusuf. Operatör Vandal her şeyi alır.
Hüseyin kulağın bende olsun. Gel benimle. Kal böyle kal.
Operatör olabilir. Nice değil.
Tek adam, tek adam Yusuf solda.
Beraber çıkacağız tamam mı Hüseyin, sayacağım.
Okey.
Hazır ol.
Molisi var Yusuf'un.
1, 2, 3.
Nice! Bravo!
Bu kadar.
Beyler az daha hadi
Helal.
Al AP'yi.
hadi bak al al al. Kol 3 kere geliyor hadi.
Sanlıyım.
Öldü.
Helal.
Deş attım karşıya.
Nice.
Sağda sağda. Öldü o da.
Helal.
Site gelmeli, site gel.
Sayda beyler beyler sayda. Sage side'da.
Kuti ölme, Kuti
Heal'ım var.
Side side TV arkası TV arkası.
ölme.
Nice.
Öldü.
Bana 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 bana.
City geldi.
DT geldi.
Pozisyon al.
City.
Smoke.
Öldü.
Nice. Ulti kullanmayacağım.
City
DT
City
Ultisi var.
Aslan.
City.
Nice!
Nice!
Nice.
Bravo beyler!
Temiz oyun.
Beyler yalandan vuruyoruz adamları kanka.
Bittiler lan bittiler.
Çaktırmayın. Devam.
Helal Kuti, bravo oğlum.
Aslında her şey ilk yarının sonu için ve ikinci yarının başı için çok
Kuti ikinci IGL gibi. Ya takım içerisinde zaten öyle biri olması lazım. Hani shot olarak. Kuti de çok uygun yani. Jet oynuyor entry. Hani ilk giren direkt infoları veriyor. Nereye doğru yönelmesini söylüyor Atağan. İkinci bir shot caller iyi oluyor. Kuti de iyi yapıyor bence. Özellikle ben hani antrenmanları da biraz izleme şansı buldum. Antrenmanlarda da böyle soğukkanlı shot call'ları var. Onlar da başarılı yani Kuti'de.
Güzel gidiyordu futbolist adına. İkinci yarı başlangıcında yine güçlülerdi. İyi oyun kurdular hem A'da hem B'de gelen roundlar ama bir anda
Evet, Aslan mid basmıyor genelde. Bu arada Aslan hiç konuşmuyor. Ya info vereceği zaman veriyor. Gördüğünü söylüyor. Ama onun haricinde zaten genelde paura söylüyor nereye smoke, nereye şey atacağını vesaire. O yüzden böyle çok konuşmuyor da. Gerek de olmuyor yani.
BBL'den haritaya ortak olacak bir seri.
Vent var.
Ama konuşması gerektiği zaman
Bir tık cross'lu musun?
Aslan
konuşuyor.
Evet, evet.
flash'tan atlarlar bu arada.
Jump atıyormuş.
Birinde şerif var.
Kal öyle.
Baylamışlar ha.
Vent geçer.
Round alırsak bitti oyun.
Burada biri.
İkinci arkası, ikinci arkası.
Nice oğlum.
2 2 2 2.
Nice oğlum.
Smoke attı bana. Dash attı Muş sana.
Hüso dön sen. Hüso dön sen. Hüso dön sen.
Sen kendine odaklan.
Dash attı Ivan'a.
Ağzına gösterme.
Ivan'da.
2 yardım. İkisi orada, ikisi orada.
Muş burada. Muş sol üste bakıyorum. Sol üst çıktı Muş. Sol üst çıktı.
Burada onun ölmesi lazımdı.
Yardım lazım.
Geliyoruz.
City'de olabilir lan.
Basacağım ben.
Bak
İkisi orada.
Kanka
burada Muş çok iyi alan kapattı. Buradan kesinlikle peeklememesi lazım aslında.
yok, ikisi de AR rampaydı. Fight atıyorlar Muş'ta. Operatör alır. İkisi de.
Yani kol atması
Piklemiyorum,
Solda
lazım
Side'e geçtim.
piklemiyorum.
yani.
Muş, operatör sol.
Pikleme pikleme. Side'e geçirmem.
Demek kol da geldi.
Hüso B'ye yaklaşsana. Hüso B.
40 vurdum. Asra'ya.
Side'deyim. Hüso B kay sen. Benim sözümü dinle.
Geldi. Geldi. Kol geldi. ISO B kaysan benim sözümü dinle. Bu gerçekten önemli bir kol arkadaşlar. Yani anlık hızlı verilmesi zor bir kol bu. Gerçekten. O yüzden çok başarılı bir mid game kolu yani.
Alın eli. Dikkat edin bana.
A B B B.
B2 2 B 2 B.
Melih B.
Geliyorum kanka.
Nice!
Melih öyle bir diyor ki geliyorum kanka. Ama gerek kalmayacak. Emin yani. <laughs>
Yürüyün lan! Alın helal lan helal.
Al AP, al AP, al AP.
Beyler
Bitiriyoruz onları.
OGL 12.
bittiler.
ayın kutlu olsun.
Bitiriyoruz onları. Bitiriyoruz onları.
Evet, A site'de kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu Taret Heaven'da. Futbolistin kontrolüne geçecek. Futbolist tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi.
IGL kim abi şu anda? Yani 14 dakikadır maç içi konuşmaları izliyoruz. Hala anlamadım mı <laughs> IGL'in kim olduğunu. Ronaldo amına koyayım. Kaptan K 16. ayın kutlu olsun. Evet bu el fena bir el.
Bitiriyoruz onları.
Evet, A site'de kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu Taret Heaven'da. Futbolistin kontrolüne geçecek. Futbolist tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi.
Sıkıntı yok ya. Ultiden sonra oynayalım beyler.
Ya bu elde ben futbolist bu eli nasıl verdi? Ayıkamadım. Yani tecrit attılar ama tecrit atmışken Heaven'ı mı almak istediler?
Heaven'a da yerleşmişiz yani. Heaven'ı almaları da zor. Herhalde Screens 3 dediler. Heaven 2 Heaven'ı öldürürüz dediler ama hani şu tecrit varken çok gereksiz tecrit dışına peekler geldi yani. Over peek'ten sanki biraz verdi futbolist bu eli.
Rampa olur. Rampa sol, rampa sol, rampa sol, rampa sol.
Helal, aldık roundu. Cross'um, cross'um rampaya, rampaya cross'um oynayın.
Aslan çıkacağım önünden. Aslan çıkacağım önünden. Beyler beraber time yok fazla.
Hızlı hızlı hızlı.
Oynadım. Heaven bende.
Side 2, side 2. Bir tane daha ikinci elbow. Bomba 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 bomba
Çöz.
Bombayı çöz, bombayı çöz, bombayı çöz.
elbow bomba 30.
Çöz.
Aldık.
Microphone activated.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Aldık mı?
Aldık lan aldık.
Soru bu ama yeterli
Aldık.
Lütfen Allah'ım.
Aldık lan, aldık aldık.
olacak gibi.
Aldık mı lan?
Aslan bombaya niye oturmuyorsun?
Bitiriyoruz.
Aslan gidiyor aslan. Aslan.
Aslan adamın üzerine koşuyor ya.
Futbolist çok fazla direnişle karşılaşmadı A site'e girerken.
Sezgin abi kalp krizi geçiriyordu orada. Aslan gitmedi ya şey. Bombaya.
Girdikten sonra da aslında iyi pozisyon yakalamışlardı ama round'un gidişatı istemedikleri şekilde sonuçlanıyor ve artık belki de son round BBL için.
Hızlı B galiba.
Saldım.
Deş attı.
Deş attı.
Dash attı.
Çekti onu.
Ah şu kill. Ah şu kill. Şu flash'ın.
Hızlı B galiba.
Saldım.
Valorant'ın da makarası bu arkadaşlar.
Deş attı.
Şuraya bir şey patlıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Mr. Fallen Breach ile flash atıyor aslında burayı kör etmek için. Ama böyle şu ızgaralık şu köşe Rafters'ın engel oluyor o flash'ı yemesine. Belki de yeseydi bambaşka bir round olacaktı. Belki de bambaşka seriye gidecekti ama Melih yemiyor bunu.
Dash attı.
Çekti onları, çekti.
Backside'a koştu.
Ve buraya.
Nice.
Helal oğlum.
Şu kill çok önemli yani.
Senleyim kanka.
Koşuyorum. Muş saldım seni teksin Evan.
Ultim geldi.
Girmedi girmedi girmedi.
Giremez giremez. İyiyim. Melih pikleme. Melih pikleme.
Kaldılar sonra.
Bolum düşüyor.
Vent geçer Muş.
O da sıkıyorum.
Vent geçer Muş Aykol.
Bir vent sızar, bir vent sızar.
Ulti basacağım beyler, az kaldı.
Wall düştü. Aslan smoke at.
Bastım ultiyi, bastım ultiyi.
Oynadı.
Kır volu kır volu kır. Çıkamaz.
Çıkamaz.
Çıktı.
Çıktı.
Ultisi var. Çıktı bir iç.
Eme ya lan, eme ya oğlum.
Oğlum bitti.
<laughs> Çok iyi. Kötü bir haberim var. Bu FUT maçıydı. Final maçının konuşmalarıydı. Normalde önceki günün Sürreal maçıyla FF maçının konuşmalarının da alınması gerekiyordu ama onu galiba alınmamış bizim tarafımızdan.